Bugün sizlerle beraber Beyblade kapışması yapacağız. İlk maç Cycle Kronos Libra. Go shoot!
Ben kameradan izliyorum.
Kronos. Kazanan Cycle Kronos oluyor.
Farklıyım.
Şimdi Evolve Pegasus versus Gravity Perseus. Very rap!
Ne gibi gibi oldu Perseus.
bir sıfır Perseus önde.
Perseus kolay.
Very rap! Evet, sağ dışına çıkarıyor. Pegasus Gravity Perseus'u bir bir oluyor skor. Very rap!
İyi koyuyor ha seninki.
Pegasus durmak üzere. Kazanan Pegasus oluyor. iki birlik skorla Pegasus üst tura çıkıyor. Sıradaki kapışma. Kurt Sagittario'ya karşı. Very rap!
Pegasus Kurt kaybediyor. Altı çıkıyor. Ve ilk turu kazanan Sagittario. Very rap. Yine altı çıkıyor. Ve Kurt resmen mağlup sayılıyor. Finale kalan Beyblade'ler: Sagittario, Evil Pegasus ve Cycle Kronos. Şimdi arasından iki tanesini gözümüz kapalı seçeceğiz ve kaybeden elenecek. Bu şerefi Demir arkadaşıma vermek istiyorum. Pegasus resmen üst turda. Finalde Cycle Kronos mu, Sagittario mu? Görelim. Very rap! Ve bir puanın sahibi Sagittario oluyor. Sağdan atarak yeniyor. Very rap! İki Beyblade de çok güçlü. Cycle Kronos'un dayanıklılığı bitiyor. Ve Cycle Kronos yeniliyor. Üst tura çıkan Beyblade Sagittario oluyor. Sagittario Pegasus maçı. Evet, şimdi maç başlayacak. Very rap! Sagittario'nun dayanıklılığı bitiyor. Pegasus bu turu kazanıyor. Very rap! Ve bu turda dayanıklılıkta Pegasus kazan e, Sagittario kazanıyor. Son tur. Very rap! Pegasus çok sağlam darbelerle Sagittario'yu yıkmayı beceri başarıyor. Final turu olduğu için üçte bitiyor bu arada, söylemeyi unuttum. Şimdi bir tur daha yapıyoruz. Sagittario mu, Pegasus mu? Very rap!
Pegasus'un dayanıklılığı hızlı bitiyor. Ama iyi saldırı yapıyor. Kazanan Sagittario. Son bir tur daha olacak. İzleyelim görelim. Şimdi kazanan bütün maçları kazanmış olacak. Very Rip! Turnuvanın gali... Aa, iki iki oluyor. iki iki. Pegasus'u sağ dışı etmeye başarıyor. Ay. Başarıyor. Sagittario. Son tur. Final turu. Kazanan şampiyon. Very Rip. Ve kazanan Pegasus oluyor. Turnuvanın şampiyonu Storm Pegasus. Ama Evolve haliyle. Evet. Şimdi iki Beyblade seçeceğiz. Son kapışma olarak onları kapıştıracağız. İlk Beyblade'i Demir'in seçmesi. Evet, Demir Gravity Perseus'u seçiyor. Şimdi ben seçiyorum. Bunu mu seçsem? Yok yok. Bu bu. Ve ben de Sagittario'yu seçiyorum. Bütün Beyblade'leri sağdan alıyoruz. Ve şimdi final kapışması. Very Rip! Sagittario ile Destroyer hiç kapışmadı değil mi? Evet, maç dayanıklılığa kalıyor. Kim kazanacak? Bence belli ama yine de izlemeye değer. Evet. Gravity Perseus bir puan kazanıyor. Bu turda üçle bitiyor bu arada. Söylemeyi unutmuşum. Very Rip! Evet, sonradan düştü Gravity Perseus. Evet, çok sağlam bir maç oluyor. Kim kazanacak?
Evet, kazanan daha belli değil. <laughs> Bana göre bence Destroyer kazanacak. Çünkü sola dönüyor. Hız çalıyor. Ama Sagittario'nun da dayanıklılığı hiç belli olmaz. Kazanabilir. Hiç belli olmayan bir maçta Sagittario bir bir yapıyor. Rap. Evet, bu sefer de Sagittario sonradan düştü. Evet, Sagittario Gravity Perseus'u sağ dışı ediyor. Yine de izlemeye değer. Daha bitmiyor kapışma. Ve iki bir oluyor. Evet, Sagittario mod değiştirecek. Şu an saldırı birazdan birazdan ise dayanıklılık olacak. Evet. Artık dayanıklılık. Şu an dayanıklılık oldu. Çok meraklı bir soru.
Kim? Çantayı kapat.
Evet. De, e, Gravity Perseus bir, Sagittario iki. Evet, Gravity Perseus'un parçalı hali. Saldırı moduna alıyor. Demir de. Ben az önce saldırıydım. Şimdi dayanıklılık oldum. Demir. Şimdi saldırı yapıyor. Az önce o da dayanıklılıktı. üç, iki, bir. Evet, Gravity Perseus saldırıyor. Beklenen gibi. Bu arada on beş like gelirse dört tane Beyblade kapışma videosu gelecek. Bu hafta içerisinde. Ya bir sonraki hafta. Haftaya pazartesi on beş like gelirse bu videoya on dört tane, beş tane, ay dört tane. <laughs> Ay dört tane Beyblade kapışma videosu gelecek. Söylediğim gibi.
Evet. Bu arada birazdan yine videolar çekeceğiz. Ama daha yayınlanmayacak. Video stoklayacağız. Daha video stoklayacağım bu arada. Onu da söylemeyi unutmayın. Sagittario. Durumu iki iki yapıyor. üç iki miydi? iki bir miydi? iki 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 bir bir iki bir miydi? iki bir miydi? bir bir miydi? iki birdi. iki bir iki bir Perseus yeniyordu.
iki bir iki.
iki iki oldu. Very rap. Evet. Evet. Günün bonus maçında kim kazanacak? Büyük ihtimalle Sagittario yine dayanıklılıkta alacak. Evet. Günün iki kazananını gösterme vakti. Kronos Sagittario. Ay, <laughs> Pegasus Sagittario. Bu kazananlar hiç maç yaptı mı Demir?
Evet tamam.
Yaptılar. Kim kazandı?
Pegasus.
Evet. Hayır, yapmadılar ya.
Valla.
Final maçı kimle kim oldu? Bununla oldu, doğru. Evet. Pegasus yine Sagittario'yu yendiği için yapmayacağız başka kapışma. Hiç kapışmamış olsalardı yapacaktık ama şu an yapmayacağız. Evet. Şimdi videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça.